Merhaba dostlar, yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma ne mutlu Türk'üm diyerek başlamak istiyorum. Bugün 4 Ağustos 2025 Pazartesi arkadaşlar. Kuşadası'ndan sesleniyorum sizlere. Hiç beklemeden videomuza geçelim. Televizyonlarda rast gelmiştir. Soy ismini hatırlayamadım. Erhan isimli bir profesör, tarih profesörü. Türkiye'nin eğer bu şekilde çocuk doğumlarını düzeltmezse, artırmazsa çok yakın yıllarda ihtiyarlayacağını, Almanya, Avrupa durumuna düşeceğini söylüyor ve bu fikri, bu araştırmasını her televizyon kanalında, her yerde, medyada dile getiriyor. Bunun doğru olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Muhtemelen bu görev kendisine kurumlar tarafından verilmiş, devletin kurumları tarafından veya devletin yetkilileri tarafından verilmiş. Bunda hiçbir sakınca yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü bizleri yönetenler geçmiş yıllarda arkadaşlar kendi işlerinden başka her işle uğraşmışlar. Nüfus planlaması demişler. Halbuki 1960'lı 70'li yıllarda Almanya, Avrupa'ya giden işçiler çocuk parası verilmiş bunlara. Bunlar neden veriliyor diye hiç ama düşünülmemiş, hiç araştırılma yapılmamış ki birisi bunu dile getirdiyse Almanya'nın parası çok. Bunu ben şimdi işkembeden atıyorum arkadaşlar. Muhtemelen öyle denmiştir. Bunu diyenler de vardır. Gerçekten düşündüğünüz gibi değil. Bizim bürokrasimiz, o zamanki yönetenler, seviyeleri bilerek bilmeyerek onu bilemeyeceğim. Böyle cevaplar vermişler, verdiler arkadaşlar. Çok iyi, ben de örnekleriyle hatırlıyorum. Konuya bağlı olmasa da arkadaşlar demişlerdir ki Almanya'nın parası çok, dağıtacak yer arıyor. Biz fakir ülkeyiz, paramız yok demişlerdir ve herkesin ağzını kapamışlardır, çenesini kapamışlardır, fikirlerini dile getirmesinin önüne geçmişlerdir arkadaşlar. Aslında sorun para değil. Bakın biz konuyu sapıtmakta çok çok ama çok muhteşem bir beceriye sahibiz bir halk olarak arkadaşlar. Özellikle bürokrasimiz Bu yapılan kanunları bile kendi <laughs> diledikleri gibi noktasına virgülüne yerine getiriyorlar. O boşlukları çok iyi kullanıyorlar. Neyse, onlar halka hizmet için değil de sanki devlete hizmet için oradaymış hissediyorlar kendilerini herhalde. Bir yetiştirmede bir sorun var herhalde arkadaşlar. Almanya ihtiyarlıyor, dışarıdan nüfus alıyor. Öyle her önüne gelen almadığını hepiniz de biliyorsunuz. Bizimkiler bu konulara hazırlıklı olacaklarına tam tersi hızlandırmışlar. Nüfusun artışının yavaşlamasını hızlandırmışlar. Düşüşe geçmişler. O zamanki fikir tabii, bunu diyenler profesörler, doçentler, o dönemin insanları muhtemelen en azından iktidar sahibiler, etkililer, yani yönetimde bulunan kişiler bunlar. Hiçbir kesimi bir şekilde hedefe koymak istemiyorum ama örnekte vermeden edemiyorum arkadaşlar. Bunları duymazdan gelmişler. Eleştirileri zaten eleştiriye hiç dayanıklı bir millet değiliz. Eleştiriyi duymak istemeyiz. Hepiniz de biliyorsunuz. Gene cılız sesler çıkmış o zaman. Kimse de bunları dikkate almamış zamanında. Nüfus planlaması diye koca koca afişler vardı arkadaşlar. Aile planlaması diye. Tam olarak hatırlamıyorum. İki çocuk ideal bir aileyi temsil ediyordu. Biri kız, biri erkek. İki çocuk demek nüfusun büyümemesi demek arkadaşlar. Kişi başına bir çocuk düşüyor. Sen sadece nüfusu koruyorsun onunla. 3 olursa nüfusun artmış olacak. Nüfusun artması zenginliktir. Bunu bizim aydınlarımız maalesef önde gelenlerimiz, <laughs> ne önderleri deniyor ona, kanaat önderleri bilememişler veya sesleri duyulmamış bunların. Yurt dışında ülkesine hizmet için gelen bilim adamlarını dahi bunda aynı taktik bakın Bayraktar'a da yapılmış. Bayraktar, Selçuk Bayraktar genç bir arkadaş, başarılı bir arkadaş. Yurt dışında eğitim gördükten sonra sen bırak bu işleri, ithalat ihracat işlerindeki ithal edilen ürünlerin kılavuzlarını Türkçe'ye çevir, teknik bilgilerini Türkçe'ye çevir demişler arkadaşlar. Bunun gibi birçok özel zamandaydı, iyi hatırlarım.
Bilim adamının birisi memleket sevgisiyle geri geliyor ve diyor ki ben şu şu becerim var, bu kadar tecrübem var, ülkeme hizmet etmem diyor. Ona da ne iş veriyorlar, teklif ediyorlar biliyor musunuz? Senin dilin var, şuradaki otelde resepsiyonda çalış diyorlar arkadaşlar. Gerçekten bunları bilmiyorum, bilerek yapıyorlardır diye düşünüyorum. Yıldırmak için yapıyorlardır diye düşünüyorum. FETÖ'nün bunda parmağı olduğunu düşünüyorum. Yani FETÖ deyince istihbarat örgütünden bahsediyorum arkadaşlar. Hepiniz de biliyorsunuz, fikirler reddediliyordu. Devletten ruhsat almak, devletle uğraşmak çok zordu zamanında. Maalesef bunların işi oymuş arkadaşlar. Şimdi Erhan Profesör, soy ismini hatırlayamadığım için özür dilerim. Bunu dile getiriyor, nüfusumuzun artması lazım diyor. Geç kaldık. Sebebi olarak üniversite eğitiminin uzun olmasından bahsediyor. Eğitim yıllarının uzun olmasından bahsediyor. 30 yaşına kadar neredeyse herkes okuyor. 30 yaşından sonra iş bulmak, tecrübe edinmek, borçları ödemek vesaire derken yıllar geçmiş oluyor. Yapabiliyorsa bir çocuk, en fazla iki çocuk yapabiliyorlar. Artık iş işten geçmiş oluyor diyor. Bunda çok haklı. Bu tespit çok doğru. Bu tespite katılıyorum ama daha önce bunlar, bu bizim profesörlerimiz işlerini yapsalarmış. Hiç kimsenin kılık kıyafetiyle, başörtüsüyle, saçıyla, bıyığıyla uğraşmasalarmış. Askerlerimiz kışlada ülke savunması için işlerini yapsalarmış. Devlet yönetimini sivillere bıraksalarmış. Bu olmazdı. Elbette hepsi belki de iyi niyetle bunları yaptı. Hepsi demesem bile birçoğu arkadaşlar. Ama askerlikle devlet yönetmek aynı şey değil. İnsanları yönetiyorsunuz orada askerde ama sivil halkı yönetmekle asker yönetmek aynı değil. Demek ki bunları karıştırmışlar, birbirine karıştırmışlar. Bu defa ülkemizi 30 yıl, 40 yıl geriye götürmüşler. Refah arttıkça, daha doğrusu köylerden şehre göç arttıkça tabii ki şehirler köylere göre, kırsala göre çok çok konforlu bir yerlerdir. Hala daha öyledir ülkemizde. Kırsal deyince dökük, yıkılmakta olan binalar, soğuk, sıcak, artık çatısı akan binalar, Bir düzeni olmayan, çöpü toplanmayan yerler akla gelir. Devlet çok büyük hata yaptı. Hizmeti kırsala götürmedi. Hizmet dediğimizde neydi arkadaşlar? Bir çöp konteyneri koymaktı oraya. Çeşmelerden su akıtmaktı. Elektrik vermekti. Elbette zamanında köy okulları yapılmış ama belediyeler üstüne düşen görevleri yapmak istemedikleri için, bunun belki büyük bir gider olduğunu düşündükleri için konforun peşine, iyi hayatın peşine kırsaldakiler şehirlere göç etmişler. Bunu da engelleyememişler. Görüyorsunuz o yaptıkları hatalardan dolayı aynı konforu, hizmeti kırsala Almanya götürmüş, Finlandiya götürmüş, İsveç götürmüş, hepsini görüyoruz. Polonya dahi komünist ülke olan, daha düne kadar komünist ülke olan Polonya dahi diğer ülkeler götürmüşler arkadaşlar. Ama bizim ülkemizde bir çöp konteyneri koymanın belki onları aşağıladığını düşünmüşler, bilemeyeceğim. Kanalizasyon yok, hiçbir şey yok. Yani imar etmemişler ve bu durumdayız. Neden böyle konuşuyorum? Köylerde yapılan işler ağır olduğu için çok çocuklu olmak zorundasınız. Tarlada çalışacak ameleniz gerekiyor. O yüzden nüfus artışı oralarda devam edebilirdi. Şehirlere gelince biliyorsunuz yaşam daha kısıtlı, konforda yaşıyorsunuz ama onu da bir kişi, iki kişi, üç kişi, bir kişi çalışarak diğerlerini konfor içinde yaşatamıyor. Yaşatamadığını da gördük zaten. İşte bizim vizyonsuz, eğitimli, kanaat önderlerimiz, etkili insanlar saçla, başla, sakalla, bıyıkla uğraşacaklarını ve hala daha uğraşmaya çalışıyor. Bu zihniyet hala daha yaşıyor. Onların diniyle, insanların adet ve görenekleriyle uğraşacaklarına işlerine yapsalarmış, onları halk olarak görselermiş, onları Yahudiler gibi, Yahudiler ne yapıyor? Bütün diğer ırkları, dünya milletlerinin onlara hizmet için yaratıldığını iddia ediyorlar ki insanımsı yaratılmışız biz, onların göz zevki bozulmasın diye. Yani biz insan değiliz arkadaşlar. Bunda ne farkı var bunun, bu uygulamaların? Çok ağır bir eleştiri olduğunu Biliyorum arkadaşlar ama aynı kefeye koymuyorum. Aynı kefeye koymuyorum. Daha doğrusu öyle yaptılar demiyorum ama bundan farkı ne yani? Birazcık düşünmemiz lazım. Çok hatalar yapmışız. Özellikle İnönü çok büyük hatalar yapmış. Atatürk'ten sonra ülkeyi rayından çıkarmış. Onun ideolojisinden kurtulmak için kendi ideolojisini, yani kendi damgasını vurabilmek için CHP'nin içine faşizmi sızdırmış, faşizmi getirmiş, İtalya'dan getirmiş, her şeyini kopyalamış arkadaşlar. Hatta milli şef ünvanı olan Mussolini'nin milli şef ünvanını dahi almış arkadaşlar. Gerçekten İnönü bir şekilde onun yaptığı hatalar veya doğrular arkadaşlar araştırılmalı. Bunlardan ders çıkarılmalı. Suçlu aramıyoruz. Ders çıkarılmalı arkadaşlar. O yüzden dikte etmekle bu işler olmuyor. Biz halksak onu olduğu gibi kabul edeceksiniz. Elbette kurallar olacak ülkede ama kurallar değildir saçına sakalına sen şöyle yaparsan benim halkım olursun. O hakkı sen nereden buluyorsun? Elbette kurumlarda düzen olur. Kurumlarda çalışanların bir temsiliyeti olduğu için, onlar devleti temsil ettikleri için onların giyimleri, kılık kıyafetleri düzgün olur, yönetmeliklerle olur. Ama halk yönetmeliklerle yönetilmez arkadaşlar, kılığı kıyafeti. Bunu karıştırmışlar. Muhtemelen asker kökenli oldukları için, herkesi asker gibi gördükleri için de olmuş. Tabi dışarıdan da bunlar birazcık desteklenmişler muhtemelen. Bu durumlar, bu zayıflığımız bizim askerlerin zayıflığı kullanılmış. Askerler dediğim gibi kışladakilere yöneteceklerini bütün ülkeyi yönetmeye kalkmışlar ve darbelerle bunu yapmaya çalışmışlar. İşte halimiz bu. Çok çoğalmamızdan korkmuşlar. Azınlıkta belki kalacaklarını düşündükleri için korkmuşlar. Belki de fakir olacağız diye korkmuşlar. Bunlar basit düşüncelerdir. Eğitimli insanların böyle düşünebildiğine ben inanamıyorum arkadaşlar ki demek ki onların da eğitimi eksikmiş veya ideolojileri yanlışmış. Aynı bu Siyonist Yahudiler gibi nasıl onların yaptıklarını, onlar bir dayanak gösterse de inandırıcı değilse bunlar da bu duruma düşmüşler gibi görünüyor arkadaşlar. Nüfusumuz zamanında desteklenmediği için sosyal yardımlar, bir konteyner koyamamışlar. Ben de hani Ali dersiniz ki sen ne bekliyorsun ki? Belediye bir konteyner köye götürüp koyamamış, çöplerini toplayamamış. Onu toplamamak için Böyle yapmışlar. <laughs> Sen de diyorsun ki işte sosyal yardımlar vesaireler, çocuk yardımları, teşviklerden bahsediyorsun. Haklısınız, haklısınız. Beklediğin kişiler kim? Kapasiteleri kim? Hele hele şimdi meydana çıkıyor arkadaşlar. Tarihte de olduğunu inanıyorum ben. Sahte diplomalar, kalpazanlıklar. Bu konuda çok maharetli insanlarımız var muhtemelen. Tarihte de olduğunu inanıyorum. Sahte tapular. Bunları biliyoruz. Osmanlı'dan kalan arkadaşlar arşivlerde veya kurumlardaki bütün eski kağıtları, mürekkepleri, damgaları bunlar almışlar arkadaşlar. O boş kağıtları istedikleri gibi o eski mürekkeple, eski kağıda yazmışlar, tapular düzenlemişler, işte evraklar düzenlemişler. Kalpazanlık böyle arkadaşlar. Bunları nasıl ayırt edebilirsin? Karbon testi %100 eski olduğunu söylüyor mürekkebine kadar. İşte ülkeyi bu şekilde arkadaşlar halkı da küçümseyerek, dinine dahi karışarak bu duruma getirmişler. Şimdi dışarıdan biz nüfus getireceğiz. Suriyelileri arkadaşlar ülkemizde istemiyoruz diyenler yarın bir gün Suriyelilere yalvarır duruma gelecekler. Gerçekten söyledikleriyle yaptıkları beklentiler çok çok farklı. Hepiniz de biliyorsunuz, baraj yapılmasın dediler elektrik üretimi için veya işte nükleer santral yapılmasın diyen Yeşiller 10 dakikalık elektrik kesintisine dayanamıyorlar. Bu ülke nereden üretecek elektriği? Havadan mı? Hava bile artık parayla bu dünyada. İklim değişikliği deniliyor. Çevre kirlenmesinden bahsediliyor. Bilmiyorum, bizim aydınlar aydın değilmiş sonuçta. Sonuçta bunlar muhtemelen birçoğu etkili kişiler. Ya sınavlarda soruları çalmışlar, görüyorsunuz örnekleri çok, ya da sahte diplomalarla bir şekilde işgal etmişler o yerleri, hak etmedikleri yerleri. Şimdi anne baba 30 yaşına kadar çocuğunu okutuyor, finanse ediyor. Bunu yapmamışlar. Mesleklere yönlendirmemişler herkesi. Oradaki halkı, şehre hücum eden halkı, çocuklarını dahi eğitememişler. Bizi yönetenler görememişler. Belki korkudan, bilemiyorum. Belki de hiç beklemiyorlardı. Ama dünyada bunun örnekleri bizden önce çok yaşanmış. Bunu da görmemişler. Deve kuşu gibi muhtemelen başlarını kuma gömmüşler. Videomu burada bitiriyorum. Umarım bu hükümet, son söz olarak söylüyorum, bu hükümet bu çocuk konusunda başarılı olur. Şu meslek eğitimini bizim Geri dönmemiz lazım. Finlandiya'da örnek alsınlar. Meslek edindirilsin herkes İşkur aracılığıyla. Yetişkinler dahi meslek edindirilsin. Bunlar incelensin. Ben Finlandiya'nın sistemini seviyorum. Belki onlar da Almanya'dan kopyaladı. Onu da bilmiyorum. Ama Finlandiya'da iyi kötü herkesin 3-4 mesleği var arkadaşlar. Ben bile Finlandiya'ya sonradan gittim. Kaç 3-4 tane benim mesleğim oldu. İstesem hala da olur arkadaşlar. İşkur sayesinde o olanaklar mevcut. Yeter ki sen meslek edinmek istiyorum de. Öyle diplomanın çok fazla hiç önemi yok. İşte şu okul mezunu olacaksın, bu okul mezunu olacaksın diye bakmıyorlar. Yeteneğine, becerine bakıyorlar. Zaten orada beceremezsen yedekler tutuluyor. Sen beceremeyince o seçilen yedekler senin yerine alınıyor arkadaşlar. O yüzden bu diplomalar o kadar çok kutsallaştırıldı ki bu ülkemizde bakın parayla alınır, satılır hale gelmiş. Bu belki yıllardır böyleymiş. Müzisyenlerimiz bile yurt dışından şarkıları çalmışlar, gelmişler arkadaşlar. Türk benim eserim diye vermişler. Bunları görüyoruz internet çağında. Duyuyoruz, anlıyoruz ama onlar bir şekilde hırsızlık yapmışlar ve onun da kaymağını yemişler. Ne mutlu Türk'üm diyerek videomu bitiriyorum arkadaşlar. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.